Selamünaleyküm arkadaşlar. Konumuz bir sezonda kaç adet kuş gezdirebiliriz? Bak parmaklarını işaretlediğim ben gene de gene de siz bilirsiniz. Şöyle oluyor bu iş. Esasında bir sezonda bir iyi bir usta tek bir kuş besler, tek bir kuşu gezdirebilir, tek bir kuşla da ilgilenebilir. Yani bu eskiden beri böyle, biz atalarımızdan böyle öğrendik. Fakat son zamanlarda bazı arkadaşlar ikişer adet kuş gezdirmeye çalışıyor. Yani iki kuş getiriyor, birini bir yere koyuyor, birini bir yere koyuyor. Veyahut birini bir yere koyuyor, birini yanında bulunduruyor. Bu kuşları işte böyle kontrol etmeye çalışıyor ve öttürmeye çalışıyor. Bu yöntem teknik olarak çok yanlış bir yöntem. Çünkü birini zapt edeyim derken diğeri başka bir şey yapabilir ve hatalı ötümler yapabilir. Sen bir yerinden kalkıp o kuşa müdahale edinceye kadar yapacağını yapmış olur ve bütün, bütün insanlar da bunu duymuş olacaktır. Dolayısıyla bu çok doğru bir şey değil. Fakat bunu yapma, bunu götürme, bunu etme, bunu böyle yanlıştır diyemediğimizden dolayı demememiz de lazım. Çünkü onun kendi tercihi ve kendi arzusu ve kendi hırsı diyelim. Ama ben mesela bu, bununla ilgili komik bir şey anlatmaya çalışayım size. Çok sık rastladığım ve çok uzun zamandır hep karşıma çıktığı bir konudur bu. Yani zaman zaman bazı yerlere gidiyorum. Arkadaşlarla oturuyoruz bir yerde. Ulan şu gözlükte de bir sürü şey çıktı. Ee, oturuyoruz bir yerlerde ve bakıyorum ki iki kuş getirmiş ve o kuşları zapt etmeye çalışıyor. Kuşları öttürmeye çalışıyor. Ve bir bakıyorum darbukacı gibi <laughs> devamlı kuşun üstünde eli ayağı rahat durmuyor. Kuş çırlıyor ya da ders yapıyor ya da onun istemediği sesleri çıkartıyor. Otomatikman darbukacı oluyor. Hemen oradan atlıyor, öbür tarafa koşuyor, onu susturuyor. Bu tarafa koşuyor, bunu susturuyor. Bu tarafa koşuyor. Lan bir bu böyle kuş öttürülmez arkadaş. <laughs> Bu, bu hepten şaşırmış yani. Yani ben bunlara darbukacı bayram diyorum.
Adamlar yani iki tane kuş getirmişler. İkisi birbirinden bok. Birinden darbuka, öbürküne basket yapıyor. Ve ne oldu? Kuş öttürüyor. E diyorsun arkadaş veyahut abi veyahut amca veyahut dayı veyahut halacım ya da teyzecim, senin kuşun işte bunları yapıyor. Bizi, bize de yazık günah diyorsun. Başlıyor işte sezonu böyle miydi de bilmem ne miydi işte ben bunu böyle öttüreceğim de daha ham makarlarını ötüyor da falan da filan da. Bir de ağzını gevşete gevşete böyle konuşurlar. Ya insan diyor ki çek ağzını yırt <laughs> anasını satayım. Kuşunda mıyız? Senin palavralarını dinlemek zorunda mıyız? Veyahut başka bir şeyle mi muhatap oluyoruz? Onu da bilmiyorum yani. Ve bunu inanın bana yirmi değil otuz senedir denk geldiğim zamanlar oldu, olmuştur. Çok oldu yani. Tabii ki bunları biz yapamayız. Yani böyle paldır küldür o adama da istediğimizi de söyleyemeyiz. Söylemiyoruz da zaten. Ama çok da rahatsız olduğumuzu da biliyoruz. Yani biz biliyoruz en azından. Kendisi de biliyor bunun böyle olduğunu. Yani bir tarafta darbuka çalacak, bir tarafa basket yapacak. Ondan sonra adam senden benden kralcı oluyor. Ve bunu daha sonra sen etrafta söylediğin zaman işte bu adam ya darbuka çalarken gördüm ya da basket atarken gördüm. Vay efendim sen benim dedikodumu yaptın işte sen benim kuşlarıma bok attın. Ulan zaten senin kuşların bok, kendin daha boksun. Ama işte maalesef bunu siz de sık gördüğünüzü biliyorum. Sık yaşadığınızı da biliyorum. Hatta şöyle bir şey örnek vereyim size. Bunu yapanlar da genellikle gençler veyahut ben yaş grupları değil. Veyahut daha ziyade böyle yaşlı takımı ve ben yaşlılarının biraz üstü diyelim. Bu tarz terbiyesizlikleri onlar yapar. Yapıyorlar yani. Yapanlar da çok var. Bunu böyle söylüyoruz diye bize şu anda bu videoda kızıyorlardır. Kemküm ediyorlar. Yine şikayet edebiliyor olabilirler. Ama doğruları söylemekten vazgeçmeyi düşünmüyorum. Siz de bunları ancak böyle öğreneceksiniz. Yani iki kuş götürün, götürmeyin demiyorum. Ama en azından biri ötmüyor olsun. Yani ötmeyen bir kuşu götürün. Öbürkünü de yanınıza zapt edin. O ötmeyen belki işte birazcık söylenebilir, söyler. Ama iki tane çok hatalı kuşu götürürseniz ve böyle relax olarak etrafta bırakırsanız, bunlar da bok ötüyorsa Bu, bu, bu büyük bir yanlış. Bu diğer insanlara büyük bir saygısızlıktır. Ondan sonra ben veyahut o kişiler yaşının arkasına saklanıp da ya da yaşını, yaşını kullanarak terbiyesizleşecekse veya terbiyesizleşeceksek bu olmaz. Bu diğer yaşıtlara veya diğer küçüklere, diğer büyüklere büyük bir saygısızlıktır. Ve bu Florya kültüründe maalesef bu yozlaşmalar uzun zamandır mevcut ve devam ediyor maalesef. Bunları da konuşmak kimse istemiyor. Bunları kimse de anlatmıyor. Ancak böyle kendi aralarında biraz sohbet ediyorlar. Sonra bu duyuluyor. Duyulduktan sonra vay efendim sen benim dedikodumu mu yapıyorsun diye götünü yırtıyor. Halbuki terbiyesinin önde gideni kendisidir yani bu konuda. Neyse, ondan bir örnek daha vereceğim ileride ama bu videoda değil, başka bir videoda basit ve güzel bir örnek vereceğim size. Onu da rahmetli Battal abiyle alakalı olacak. Ama o güzel bir örnek. Bu başka bir video. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.